Merhaba arkadaşlar, yine beraberiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugünkü oyunumuz Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Ben önceden oynadım bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Evet, başlıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar, evet, bir arkadaş görmüş olabilirsiniz. Önce savaşçılarımıza bakalım. Arkadaşlar, enderlik diyelim ben seviye. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, Tick, sekiz bit, Rico, Darryl, Penny, Carly, Jackie, Gus, Bo, Emz, Piper, Pam, Frank, Edgar, Griff, Gale, Colette, Mandy, Mortis, Tara, Max, Buzz, Janet, yani Janet mi ne? Buster, Kuhucu gibi bir şey, Mico, Melody, Leon ve Surge. Arkadaşlar toplamda kırk karakter. kırk karakter. Arkadaşlar evet, ben tekrar seviyeler yapayım. Seviyeye göre ayarlamayı seviyorum. Evet, şimdi isterseniz bir kardeşimi de çağıralım. Kardeşim de çevrimiçi, evet. Kardeşimle beraber oynayalım. Arkadaşlar o da burada. Ses versin isterseniz. Tamam, şimdi değil. Evet, başlayalım. Arkadaşlar ben bir Rico ile başlayalım diyorum. Bir dakika, oyunda bir hata var. Ee, bir dakika.
Bunu düzelteceğim. Burada da Crow şey var. Crow'u açıyoruz şu an. Sonrasında ben Crow'u açmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz göstermiyorum. Sonrasında bir de aşağıdaki vıcık vıcık şeyi şurada. Bunu açmak istiyorum. Ardından bunu açmak istiyorum, şu efsanevi. Ha, gelmiş. Tamam. Evet. Çift hesaplaşma oynayacağız. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Ve Rico. Rico ismi diye hatırlıyorum. Evet.
Abi karakterler, ay, savaşçılar geldi.
Savaşçılar oyuna başladığımız zaman geliyor zaten daha da. Arkadaşlar.
Öldüm.
Ah! Yenerim zannediyordum ama güçlüymüş.
Hemen kaybettim.
Biraz. Tekrar oynayalım.
Sıra beş.
Devam edelim. Devam etmez. Tekrar oynayamaz. Tekrar oynaya da basmadı. Neyse, savaşçı değiştirmiş oldum.
Ben de değiştireceğim. Ne seçsem ben şunu seçeceğim.
Ne seçsem Mandy mi? Mandy gibi seçsem yok ya.
Ben bunu bir deneyeceğim.
Ben de ben de Rosa'yı seçeceğim. Rosa. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer kazanabilecek miyiz?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane savaşçı var. Öldüm.
Dur, şunu halledeceğim.
Abi.
Ben bunu hallederim. Hallettim.
Hepsini yaptım ya.
Allah, köşede kaldı. Hareket etmiyor. Aa! Kaç. Aa, orada kutu kalmış. Şu tikin bir icabına bakmamız lazım.
Ben başka savaş savaşçılar buldum.
Abi onun yanına gitme.
Şurada kaçmam lazım ama. Allah! Hareket edemiyorum. Ne oluyor böyle?
Nerede varmışım? Ya yine mi ya? Gitme.
Hayır! Ya zar zor hareket ediyorum zaten ya. Üf. Çık çık. Hayır değil.
Ben başka karakter seçeceğim.
Şunun kıyafeti var mıydı bende? Aa, komple kal. Neyse bu böyle kalsın. Sörg var. Kol seçeceğim.
Ben de bunu seçtim.
Shelly ilk savaşçı. Bende de o var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Of ama yine mi ya?
Çok savaşçı var.
Savaşçı geliyorum. Şu kutuyu yapmam lazım. Buna.
Rana seni öldürecek. Ona saldırmaya çalıştım ama. Rana kaç. Ah.
Abi at geliyor. At çok güçlü, kaç.
Kaçmaya çalışıyordum ama Gani beni öldürdü. Sıra dört. <laughs> Ne yapsak?
Sen neyi seçeceksin?
Şunu kostümünü açabilecek miyim? Yok.
Yok ben bunu seçmedim.
Ben Shelly'yi seç.
Neyse çok güçsüz.
Ben Shelly'yi seç. Onu ben seçmiştim. Hadi bakalım arkadaşlar. Sen de bir şey söylemek ister misin? Tabii şu an konuşmak istemiyor kardeşim.
Abi bu tarafta savaşçı var. Gel onu öldürelim.
Neredesin? Dur, peşime savaşçı takıldı.
Benim de. Kaç.
Onu öldüreceğim.
Kaç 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 kaç.
Allah! Sen öldün mü?
Öldü.
Aa! Neyse tekrar tekrar. Ya üf.
Başka bir savaşçı seçeceğim ben.
Tamam.
Ama onu seçecektim ama neyse.
Neyse ben başka bir tane seçeceğim zaten. Ben de Max'i seçeyim veyahut da Buz bu.
Hadi değiştir artık.
Buz bu Tara.
Olmuyor.
Dur Tara. Ya da yok Melody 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 çok iyi. Hadi bakalım. Ah.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi mi?
yedi.
Onun olması lazım baba.
Abi arkamızda savaşçı var. Kaç kaç kaç. Kaç.
Aa kedi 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 çok güçlü.
Öldün mü?
Evet.
Aa.
Ya gitme oraya. Nereye gidiyorsun? Öleceksin. Kaçsana.
Abi savaşçı öldürmeye çalışıyorum.
E neden öldürüyorsun bu sefer? Ben de ölüyordum. Rastgele yerlere gitme. Benim yanımda kal. Beraber oynayalım.
Ölüyorsun.
Asıl sen ölüyorsun.
Az önce nasıl öldün?
Neyse beraber kalalım. Öyle ölmeyiz.
Abi.
Gel bak mesela bu tarafta şu kutuyu öldür. Şu kutuyu öldürdüm. Aa geldi geldi kaç. Şu taraftan.
Kaç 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 kaç.
Nita ikimizini öldürdü. Çift atak.
Bir dakika çıkmam gerekiyor.
Ben de Pem'i seçtim. Onun özel gücü ne söyleyeyim mi? Sağlık şey yapıyor. Sağlığını yükseltiyor.
Ben de Nita'nın özel gücünü kullanacağım.
Onun özel gücü Ali'ydi. Aa bak şu görünmez adam çok iyi.
İlk savaşçı bulalım. Hadi gel.
Mermi doldurdum.
Orada görünmez adam. Hadi dur bekle. Biraz arkasında dolaşacağım. Allah! Da kurabiye adam.
Ne?
Özel kurabiye adamdı o.
Kurabiye adam mı?
Kurabiye yapan bir adam. Tekrar tekrar. Aşağıda ipucu verdi. İşareti ne kadar uzun. İnşallah alırsan dedi sadece. Devamını okuyamadım.
Koş. Adam kaç!
Ben onu öldürdüm. Öldürdüm. Şu kutuyu patlatalım.
Kaç kaç zehir. Kaç adam. Kaç.
Dur sen köşede kal. Saklan. Aa öldürdüm. Kazandık.
Hesaplaşma.
Arkamda da ayı varmış. Tekrar tekrar. Biraz da savaşçı değiştiririz.
Lütfen bir kere bir özel gücünü kullanamadım.
Savaşçı öldürmen lazım onun için.
Olamaz. Crow abi.
Bir şey olmaz. Oo çok güçlü.
Kaç!
Hadi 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 hadi. Hadi be abicim. Hadi be abicim. Hadi aslan gibi gidelim. Kaçalım. Hadi. Zaten öldüm. Çok savaşçılara yaklaşma.
Olamaz, ne yapacağım?
Savaşçılara çok yaklaşma.
Burada da zehir var. Abi.
Gelmek üzereyim.
Çabuk.
Geliyorum.
Yanına ışınlan çabuk. Gel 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 gel. Crow öldü mü? Crow öldü mü? Ne olursun.
Crow ölmedi galiba.
Olamaz. Yandık biz.
Baba Crow. Du du du. Dur sen orada dur. Crow mu? Yok.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Da Edgar, Edgar. Bum. Bı. Neyse Elsa'dan çıkış yap çıkış.
Ben karakter değiştireceğim.
Tamam. Ben neyi seçsem? Ben Janet seçeceğim. Yer çekimi ustası Janet.
Ben şey seçeceğim.
Oo, onu yedinci seviye yapmışsın. Bayağı yüksek, güzel. Onu yükselt.
Hangisini kullanıyorum?
Onun hiper şarjını açarsın belki.
Oo, oh. Çok fazla.
Neyse, birbirlerini öldürüyorlar bazen.
Evet ama tekrardan doğuyorlar.
Takım arkadaşı olmazsa da onurlar.
Dur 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 beni bekle, ben de geleceğim.
Tamam, şu an çok iyiyiz.
Abi kaç kaç kaç.
Sen kaç, ben yavaş yavaş savaşacağım. Allahu Ekber, Kenji. Kenji beni öldürdü.
Ne? Ben tek başıma savaşamam.
Nerede çabuk Mortis yandın. Kaç. Aa.
Abi.
Çok iyiydik ya. Çok iyi gidiyorduk. Neyse, bir şey olmaz tekrar.
Ay sıkıldım.
Tamam, bundan sonra başka bir etkinlik oynayalım artık. Tamam mı?
Aha, onlar çok zor. Diğerleri çok zor. Hemen ölüyoruz. Dur.
Daha güzel oynamalıyız.
Abi kaç kaç. Savaşçı kaç. Kaç.
Tamam, şu küçük küplerini alalım bari. Dur, onu öldürürüm ben. Dynamike'ı kolay. Ama şu zor işte.
Kaç. Bak öldüm.
Eyvah, Kenji. Kenji yandım ben. Kenji Crow'dan bin kat daha güçlü. Ağlamayın bebele. Ya üf.
Kaktüs mü Kenji?
Başka. Hayır. Çık çık. Etkinlik önereceğim.
Vay baş.
Hayır.
Bu ikisi çok kötü. Hayır bu değil bu.
Üçleme o zaman. Hey ya.
Üçlü. Üçlü.
Oo, Kenji. Kenji.
Yandık Kenji.
Hayır. Kenji bizim takımda.
Oo.
Kenji'yle yeneriz değil mi?
Hı hı. Kenji'yi de kesin yeneriz.
Hı.
Ama biz de iyi oynamalıyız.
Ben seni takip ediyorum. Abi savaşçı savaşçı kaç kaç kaç. Öldüm. Öldüm, siz devam edin. Bekleme süresi sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaç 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 kaç.
Kenji şunu halletmemiz lazım. Yardım et.
Ben saklanma yeri, Allah! Burası saklanma yeri için uygun. Siz de gelin.
Biz, ben öldüm. Kenji şey yapıyor şu an. Geliyorum. Hadi savaşalım.
Ben bununla savaşacağım. Bununla daha iyi öldürüyorum.
Şurada uçacağım. Dana öleceksin.
Ne yapıyorum işte? Bir şey bulamıyorum. Bekleme süresi üç, iki, bir, sıfır.
Ya burası iyice savaş alanına döndü.
Anam! Zehir.
Hadi Kenji.
Zehir, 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 zehir.
Kenji onu da öldürdü.
Sayı iki. Burada da bir tane çıktı. Öldüm. Yay, kazandık.
Kenji öldürdü. Tamamdır.
Ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.